Değerli Pest Control T V'nin değerli arkadaşları, şimdi sizlere Matabi tetiğin temizlenme e, yöntemini göstereceğim. İçi ne kadar pislik topluyor, ilaç tortuları, kalıntılar, işte suyun içindeki tortular vesaire filtrenin temizlenmesini yapacağız. Hep beraber gösteriyorum sizlere. Tetiğimizi öncelikle arkadan ve önden söküyoruz. Tetik kısmımızı da şimdi çıkartıyoruz. Bu şekilde bu parçamızı buraya koyduk. Şurada bir yay var. Yayı da çıkartıyoruz, koyuyoruz. Bakın görüyor musunuz? Filtremiz içine halde. Görüyor musunuz? Filtremizi temizliyoruz ki daha sağlıklı, daha güzel çalışsın. Filtremizi güzelce yıkıyoruz. İçini, dışını güzelce temizliyoruz. En güzel şekilde suyla. Yerinden sökmüyoruz. Sökersek tekrar tam oturmayabilir. Bu sefer tetik su kaçırabilir. Bu yüzden mümkün olduğunca sökmeden elimizle bu şekilde filtremizi temizliyoruz arkadaşlar. Daha sonra tetiğimiz daha güzel çalışacak. Bunu da aynı şekilde koyduk. Bunu da böyle tekrar aynı şekilde taktıktan sonra tetiğimiz kullanıma hazır arkadaşlar. Temiz, güzel bir şekilde daha iyi verim sağlayacak. Teşekkür.